Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Ekin, Türkçe kökenli olan isminiz ekilmiş tahılın filiz vermiş hali, tarlada bitmiş tahıl, buğday ve kültür anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen, fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekte düşü birbirine karıştırırsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz var hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh halindesiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size birçok farklı fikir ve teoriyi araştırmanıza neden olan hızlı ve aktif bir zihin veriyor. İnsanlarla ilişki kurma ve kendinizi ifade etme konusunda zorluk çekmediğinizden tartışma ve münazara konularında önemli bir yeteneğiniz bulunuyor. İnsanlarla tanışarak o an bir şeyler yapmak için Beklenmedik fırsatların tadını çıkarırsınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmekte ve işlerinizi organize etmekte zorlanıyorsunuz. İlginizi çeken işler üzerinde dikkatlice çalışabilmenize rağmen sıkıcı ve monoton olmaya başladığında devam edemezsiniz. Dolayısıyla teşebbüslerinizdeki başarınız sınırlıdır. En çok sevdiğiniz görevler veya aktiviteler özgün ve sanatsal konulardır bağımsızlığınızın ve bireyselliğinizin kısıtlandığı bir duruma asla tahammül edemezsiniz. Kişisel hayatınızdaki koşullar meydan okuduğunuz sürtüşme ve yanlış anlama olduğunda çok hızlı bir şekilde kargaşaya dönüşebilir. Çok yakıcı ve açık sözlü olabilirsiniz. Sizden daha az şanslı olanlara karşı cömert davranabilen ve başkalarının haklarını koruma konusunda idealistsiniz. Duygularınız haksız yere uyarılmasına izin veren, Aşırı hassas bir yapınız bulunuyor. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin dünya, ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut. Sinir sisteminiz canlılıktan yoksun olduğu için sevdiğiniz zengin enerjili yiyecekleri yemeye yatkınsınız. Karaciğer rahatsızlıkları ve sırt bölgenizde sorunlar yaşayabilirsiniz. İsim verilirken dikkat edilmesi gereken hususlar ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı altyazı butonunu açarak sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ç, Ş, yumuşak G gibi işaretli harfler ile noktalı Ö, İ, Ü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gülecesi taşıyan isimlerin genelde pek gülmediği, aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim koyulurken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi önemlidir. İsimlerinizde bu harfleri taşıyan kişiler Nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunabilirler. S harfi ile başlayan isimler proje üreten, para kazanmak konusunda özel yetenekli ve rızkı açık kişilerdir. Mimarlık, mühendislik mesleklerinde başarılı olurlar. Sakıp ve Serdar isimleri ise zenginliğin sembolü olarak görünüyor. M ve N harfi ile başlayan isimler Parasal konuda ticaret yapanlarda, satış pazarlamada çalışanların isminde olursa iyi olur. N harfi gazetecilik ve yazarlıkta da başarılı olabilir. Per, P harfi ile başlayan isimler ya da isminin içerisinde olanlar tüm meslek dallarında başarıyı yakalayabilirler. Para enerjisi getiren isimler M, S ve C harfleridir. İş ve kariyerde başarı getiren isimler. K, F, S, T, M, U, Z, A ve O harfleriyle başlayan isimlerdir. Sakıp, Tarkan, Tamer, Kamelya, Kanat, Faruk, Namık gibi. U, A, O harfleri olan isimler de para enerjisini kendilerine çekecek güce sahip olurlar. Acun, Serdar, Cansu, Mesut, Sakıp, Umur, Ulus, Sude gibi. Şanslı isimler. İçerisinde K, S, M, T, N, I, R harfleri bulunan isimlerdir. Aşk enerjisi getiren isimler. U, A, S, C, F, L harfleridir. İsminin sonu U veya A harfiyle biterse aşk enerjisini çekmek daha etkili olur. Sude, Azra, Ahu, Buse, Banu, Mustafa, Sabah gibi. G, M, K harflerini taşıyan isimler yollarına tek başına devam etmek zorundadırlar. Asla ortak kabul etmemelidirler. Yapacakları ve kuracakları işte ortak ve yardımcı alırlarsa işleri başlamadan biter. Eğer dik durmazlarsa eğilirler. Sabırlı olmaları ve gülümsememeleri gerekir. Ortak işler onları batırır. Yabaş olacaklar ya da hiç. M harfinin sırrı karşısındaki için hayatın dönüm noktası olmasıdır. GMK olan isimleri herkes çalıştırmak ister. Kullanmaya çalışır ama para vermek istemezler. Samimi olmamaları, az konuşmaları, sır vermemeleri ve en önemlisi dert yanmamaları gerekir. Çünkü bu davranışları onların enerjilerini tüketir enerjilerini emen kişilerden uzak durmaları, göz göze gelmemeleri gerekir. Bebeğinize isim verirken dikkat etmeniz gereken harfler. A harfi, iki taneden fazla olmamalı. B harfi, koyulabilir, sezgileri güçlü olur. C harfi, şart değil. D harfi, olabilir, hırsı getirir. F harfi, uygundur. G harfi, bir tane iyi olur. H harfi, olmasa da olur. J harfi çok uygun değil. K harfi olursa en az bir tane çok iyi olur. L harfi olabilir. M harfi bir adet olması iyi olur. Ama sağ veya solunda A harfi mutlaka olsun. N harfi fena değil. O harfi olabilir. P harfi olabilir. S harfi olursa iyi olur. T harfi olabilir. U harfi bir taneyi geçmemek kaydıyla olabilir. V harfi çok elzem değil. Y harfi duruma göre konabilir ama olmasa daha iyi olur. Z harfi bir tane olursa iyi olur. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu belirlediği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan Çivit, mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı. Kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve 5 tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve nar çiçeği rengi turkuaz ve yeşil ile, turuncu rengi mavi ve çivit mavi ile, sarı ve bej renkleri mor renk tonları ile kombinasyon yaparak, beyazı ise özellikle yazın her renk ile birlikte kullanabilirsiniz. İsim analizleri bizlerin fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle olan uyum derecelerini, gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Partnerlerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için özel danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Ayrıca spor kulüplerinin doğru transfer yapabilmeleri ve takım ruhu oluşturabilmeleri için kadro uyum analizleri ile ilgili kurumsal danışmanlık yapmaktayız. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bol olması dileğiyle hoşçakalın.